Herkese merhaba arkadaşlar, biz birlikte keçi oyunu oynuyoruz. Uzun keçi oyunu, bu oyunu ıı, oynayanlar, çok kişi oynayanlar oynamıştır arkadaşlar.
Alo.
Arkadaşlar iki saniye bekler misiniz? Başladık arkadaşlar.
Başladı Brawl Stars'ta biliyorsun.
Baş
Altı
Biliyoruz, anladık. He he, anladık, tamam. Tamam. Tamam.
Başladı Brawl Stars'ta
Geçiyoruz. Geçtik. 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 Evet. Parkur. Bu sefer parkur. Hakkınızı helal edin. Bu sefer benim. Oğlum bunlardan bıktım. Bak bir kere daha açılsın. Çok şükür. Yani proyuz. Proyuz. Başladı.
Başladı Brawl Stars'ta.
Başlayamayalım. Oğlum bu biraz zordu ama. Hayır. Oğlum bu zor. Çok zor. Hayır. Arkadaşlar bu çok zor.
Mega
Baksanıza. Geçtim. Hayır. Bak tam da bağır neyse.
Geçtim. Allah'ım sana şükürler olsun. Haydi. Haydi. Tam da düşerken bak. İkinci bölüme geçtik. Bismillah. Arkadaşlar bekler misiniz? Başladık. Dik. Birazdan ölecek. Ne dedim size? Proyuz. Proyuz. Bazı yerler öyle zor ki. Özellikle şu aşağıdaki pirana mı pirana mı ne? Tam balık. Evet. Devam edelim. Elhamdülillah Müslümaniz geçtik. Pis Kürt olduğumuz için arkadaşlar. Pis Kürt, Kürtler adına.
Yok aç.
Araya bak, götünden bal çıkartıyor.
X Twitch. Ee, açık oynayacağız tamam.
Nazar değdi.
M dört kaymasız. Gel.
Biz aha aha geçtim. Geçtim. Evet, yılların birincisi Fasamettin Abdurrahman. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan. Evet, baş yendik. Fasamettin. Biz zıplayabiliyormuşuz. Son anlarda. Evet, saygıdeğer. Saygı Hüsamettin. Haydi. Geçtik. Koyuna da bak, koyun da değil lan ya. Koyunluktan çıkmış hayvan. Zaten koyunlar hayvan. Kardeş siz beni takmayın. Ama daha da zorlaşmış. Oha. Lan. Geçtim ama. Son dakikalarda Hüsamettin bin Abbas geçti. Darısı başımıza. Bu arada hiç reklam çıkmıyor ha. Yani rahat rahat. Arada sırada çıkıyor da televizyon resmi çıkarken. O bu hıyar ölmüş lan. Az kala özel bölgemizde sırada. Ya burası nere? Oy bak bacak açtım ha.
Darısı başımıza. Gazi oldum. Az önce reklam çıktı, ben nazar değdi ha. Aslında çıkmıyordu arkadaşlar. Hayır. Çok zor. Evet. Hüsamettin bin Abbas. Arkadaşlar bu arada benim ismim Üsame. Kaç gündür söylemiyorum. Niye? Bu ne lan? Aa. Lan. Sucuk aldık. Sucuk severim arkadaşlar. Anladım anladım. Sucuk. Keşke hıyar olsaydı. Sucuk nazar değdirdi. Hıyar niye dedim ya? Hayır. Tahta kaleyi buraya koymuşlar. Rak. Fık. Tık. Ruk. Ruk diyemedim. Ya burası çok zor. Anla beni. Gördünüz son dakikada geçtim. Lan. Lan burası nere? Aa, suda geçiyoruz. Neyse en azından dağ çıkmaktan iyidir. Evet. Arkadaşlar bu arada bu taktiği var ya, şeyler deniyor. Adı neydi onların? Adları neydi lan? Japon muydu neydi onların adları? Onların ismini unuttum. Ha, ha Avustralyalılar kullanıyor böyle uzun sopalar falan. Yerde çok yılan olduğu için onların, çünkü orada arkadaşlar dağlık alan çok yeşillik var ya. Ve aha kaldı bölümü. Oğlum biz nereye dokuzuncu bölüme geçtik? Bir şey değişmiyor. Oo, o kadar bacak açmamamız lazım. Az önce gördünüz ne olduğunu.
O ne lan? Oğlum Michael mı geldi ama? Michael geldi. Hayır. Sucukum ben arkadaşlar. Bana derse hakkı rahmetine kavuşurum. Kurtlar av diyor. Ormanın ortasında Allah aşkına. Şey ne iş olur televizyonun. Nazar değdi. Oğlum sussana. Kurt da kafamızı yedi abi, saattir bağırıyor. Bu keçi de bizi destekliyor artık. Sucuğa baksana arkadaşlar. Yüzüne bakın Allah'ın nasıl güzel gülüyor. <laughs> Diye gülüyor. Hmm. Oğlum keşke bu oyunda hıyar olsa. Bir de bakıyoruz hıyar gelmiş. Oyunu yerim arkadaşlar. Onda nasıl yersin? Hayır. Buraya gel. Hıyar kafalı. Uşağım. Gitme. Ne olur gitme. Öldüm diye. Bu bölüm zormuş. O sırada botların oynadığı oynuyor. Çok zor geliyor bana. Tamam abi. Bu kurt bir saattir bağırıyor. Baksana da siz de duyuyorsunuz inşallah. Oğlum Michael sen ne çıktın? Baksana. Baksana Allah aşkına. Michael Jackson. <laughs> Lakap. Oğlum Michael'ın nazarı değdi lan. Allah belanı versin lan Michael. Allah belanı versin. Le. Bakın. Oha lan. Aa dur yavaş yavaş. Arkadaşlar video burada bitmez, şaka yaptım. Niye? Lan. Bak tam da zamanında ya. Bu keçi de buraya hıyar koy. Ay yeni bölüm. Arkadaşlar. Allah'ım sen beni koru.
Keskin dişlere bak ya. Aslan pençesi. O da nasıl uçuyorsa. Çok zor ya. Aha. Oh yeah. Oralet. Üstüne. Yine aynı yerden başlıyoruz ya. Adamı deli ediyor. Bakın. Ama ben niye aynı yerden başladım? He, bölüme yine girdim galiba. Baksanıza. Oğlum bölüme yine girmişim. İki kere üst üste girmişim la bu bölüme. Oğlum ne yanlış? Oğlum tıklam tıklamış oğlum. Bedavaymış. O şapka aldık bunu. Yakıyor dayı şapka. Lan. Lan. Hıyar ye. Hıyar. Çocuk Mujni. Yüksek yüksek tepelerde ev kurmasın. Nazar değdi ya. Yüksek tepelerdeymiş. Yüksek dedemin evinde Allah'ını. Dedemler köyde yaşıyor. Her iki de ayıp ama. Ayıp. Allah Allah. Arkadaşlar video burada biter. Elveda. Bu keçi veya bu sucuk için video like atmayı unutmayın. Bak keçi diyor. Lütfen like atın lütfen. Hadi görüşürüz.